Yani o ne yapmış, bu ne yapmış diye çok bakarsan eğer etrafına, kendinle ilgilenmek için zamanın kalmıyor ve kendini düşünemeyecek hale geliyorsun. Yani kendini birileriyle yan yana koyup yarıştırdığın anda, işte ben üstte miyim, altta mıyım korkusuna girdiğin anda bence hayat senin ışığın sönmeye başlıyor. Çünkü sen başka birinin ışığıyla ilgileniyorsun ve karanlığa düşüyorsun. Ben o karanlıktan çıkmayı tercih ettim. Yani ben de o oyuna gelebilirdim. Çünkü hepimiz bu oyuna düşmeye çok aslında yakınız. O şeytan sürekli gelip gidip didikliyor bir yerlerimizi ama ben yine de hep aydınlık tarafta kalmayı, kendimle ilgilenmeyi, kendime daha ne katabilirim diye düşünerek bu aslında yaşıma kadar geldim. Ve bu bana iyi geldi. Yani o pozitiflikte kalmak, o negatif enerjinin içine düşmemek insanı çok iyi besliyor. O yüzden ben o tarafa tabii ki bazen benim de beynim kayabiliyor bir şeylere ama hemen orada bir dakika dur, hemen karanlık tarafa düştün, karanlıktan çık, aydınlık tarafta dur diye kendimi sürekli telkin ediyorum.